Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu açılar. Açılarla ilgili sorular çözüyoruz. İlk sorumuzda verilmeyen açının ölçüsünü buluyoruz. Ölçüsünü bulduğumuz açının türünü yazıyoruz. Şekli inceleyelim. DOC açısı 37 derece. BOD açısını buluyoruz. O açısı 180 derece. 180'den 37'yi çıkarttık. Eşittir. 180 derece doğru açı. 180'den 37'yi çıkarttık. 143 derece. BOD açısı 143 derece. 143 derece geniş açıdır. Geniş açılar 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük olan açılardır. İkinci sorumuz ABC açısı, yani B açısı 35 derecedir. ABC açısını dik açıya tamamlayan ABD açısının ölçüsü kaç derecedir? ABC açısına bir dik çiziyoruz. BD ışınıyla açıyı dik açı olarak oluşturduk. Burası dik açı. ABD açısı kaç derecedir? Buradaki açıyı buluyoruz. ABD açısını bulabilmek için 90 dereceden 35'i çıkarttık. Eşittir 55 derece. Buradaki açı 55 derecedir. Açının ölçüsünü buluyoruz ve açının çeşidini, açının ne tür bir açı olduğunu yazıyoruz. Bu işaret 90 derece. 90'dan 32'yi çıkarttık. 90'dan 32 çıktı. 58 kaldı. 58 derece. Burası 58 derece. 58 derece 90 dereceden küçük olduğu için eşittir dar açı. Benzer bir soru. Verilen açıyı dik açıya dönüştürmek için BC açı kolunu kaç derece hangi yöne döndürmeliyiz? Verilen açıyı önce dik açıya dönüştürüyoruz. Dik açı olabilmesi için BC açı kolunu saat yönünün tersi yönünde döndürüyoruz.
Ve kaç derece döndürdüğümüzü bulalım. Dik açı 90 derece. 90 dereceden 30 dereceyi çıkarttık. 90 eksi 30, o da eşittir 60 derece. Saat yönünün tersi yönde 60 derece döndürmeliyiz. Cevabımız 60 derece. Son olarak verilen açıda KBC açısı 35 derece. DBL dik açıdır. Buna göre CBD açısı kaç derecedir? Bulacağımız açı burası. Burası dik açı. B açısı doğru açı. DBK açısı da yine dik açı. 90 dereceden 35 dereceyi çıkarttık. 90 eksi 35, 55 derece. Bulduğumuz açı 55 derece. DBC açısı 55 derece. Eşittir 55 derece. 55 derece dar açıdır. Açının çeşidini belirttik. Dar açı. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle açılar konusuyla ilgili sorular çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler.